Öncelikle bütün milletimizin ve sizlerin geçmiş Ramazan bayramını kutlarım. Türkiye bir Ramazan bayramı tatilinden ve de uzun dönemli bir kapanma sürecinden çıktı. Ancak ve ne yazık ki bu süreçte de sorunlarını biriktirerek bir açılış yaptı. Ve sorunlarını büyüten bir Türkiye olarak açılış yaptı. Bugün bizim talebimiz özellikle Türkiye yönetimini üstlenenlerden, Sayın Erdoğan ve ekibinden, Türkiye'nin bu sorunlarına yönelik olarak muhalefete laf yetiştirmekten ve enerjiyi muhalefete, muhalefeti eleştirmekten, muhalefete ayar verme teşebbüslerindense Türkiye'nin, insanımızın gündeminde bulunan sorunların çözümüne yönelik politikaları oluşturması, bu politikaları, gerekli politikaları <clears throat> uygulamaya koyması ve ve bunlarla ilgili çözüm önerilerini kamuoyuyla paylaşmasıdır. Öncelikle on yedi günlük kapanmada beklerdik ki on yedi milyon aşılama olsun. Türkiye'nin sağlık personelinin kapasitesi, Sağlık Bakanı'nın da belirttiği gibi on günde bir milyon aşılamaya müsait. Neden olmadı sorusunun cevabını bilmiyoruz. Organizasyon mu bozuk? Yoksa Türkiye'nin toplam aşı maliyeti en pahalısından saraydaki bir uçak etmiyor. O nedenle Türkiye'nin bu aşıyı almaya gücü yeter. Türk devletinin de normalde böyle bir organizasyonu yapmaya gücü yeter ve Sağlık Bakanlığı personelinin bunu yapmaya kapasitesi de yeter. Ve o nedenle bugün itibariyle baktığımızda pandemi sürecinin başında çok eleştirdiğimiz ülkelerin, özellikle Avrupalı ülkelerin Haziran itibariyle açılışa geçtiği, birçok ülkede maske takımının <clears throat> kontrollü olarak devam etmesine rağmen artık artık kapanmanın tamamen ortadan kalktığını ve normal hayata dönüleceğini görüyoruz. Ama Türkiye'de altmış beş yaş üstünün henüz on beş yaş üstünün de yaklaşık altmış beş milyon insanımızın yüzde yirmisine erişmemiş bir tam aşılama süreci var.
Bunu, bunun nedenleriyle beraber kamuoyuyla paylaşılmasını talep ediyoruz Sayın Erdoğan'dan ve önümüzdeki yol haritasında çok net olarak hangi tarihlerde nasıl bir aşılama süreciyle bu <clears throat> dönem geçecek bunu paylaşılmasını ve bu sorunun çözümündeki yol haritalarını bilmek istiyoruz. Bütün toplumumuzda bilmek istiyor. <clears throat> Bu bağlamda alelacele çıkarılan kanunlarla kapanmaya giderken çek yasasıyla <clears throat> ticari hayatımızın kilitlendiği bir dönem yaşadık. Ve ne yazık ki, ne yazık ki özellikle <clears throat> hizmet sektöründeki esnafımızı, iş, işinden olanları ve iş beklentisinde olanları, geniş milyonları umutsuz bir şekilde kapanma dönemini geçirmelerini gördük. Ve hala bugün itibariyle açılım ve sokağa çıkma yasağının kalkmasına rağmen bu insanlar yarınlarıyla ilgili bir devlet tarafından önlerine konmuş bir yol haritası yok. Bu sürecin başında da söylediğimiz, İYİ Parti olarak önerdiğimiz esnaf kredilerinin ertelenmesi, yıl sonuna kadar stopaj ödemelerinin kaldırılması, Nisan ve Mayıs aylarında buna <clears throat> Haziran'ı da ekliyoruz. Özellikle kira, elektrik ve doğalgaz ödemelerinin altı aya kadar yayılması, günlük ve haftalık çalışanlara doğrudan gelir desteğinin arttırılarak verilmesi ve de ve de özellikle özellikle turizm sektöründe çalışanlara ve turizm sektörü işletmelerine yönelik çok ciddi ayakta kalmalarına sağlayacak bir destek paketinin gündeme getirilmesini talep ediyoruz. Evet, Türkiye'yi yönetenler işlerini günlük götürüyorlar ama kim neden sorumlu ve kim ne yapması gerekiyor? Bu hakikaten ne biliniyor ne de toplumumuz tarafından henüz anlaşılmış ve görüşülmüş değil. Değerli basın mensupları, kamuoyu olarak beklenilen başka bir konu açıklamasını beklediğimiz ve de işlev yapılmasını beklediğimiz bir konuda Merkez Bankası'nda yüz yirmi sekiz milyar dolar. Türkiye hazine açığıyla ve bütçe dengeleri itibariyle baktığımızda özellikle Merkez Bankası'ndaki eksi altmış milyar dolarlık döviz eksiği ülkemizi tarihinde en kırılgan bir sürece sokmuştur.
Sayın Erdoğan'dan bu konuda Türkiye'yi yöneten <clears throat> olarak bu konuda beklentimiz Devlet Denetleme Kurulu'nu özel yetkiyle görevlendirilmesi ve bir inceleme başlatmasıdır. Bu yüz yirmi sekiz milyar dolarlık döviz satışının ve bu sürecin Devlet Denetleme Kurulu tarafından incelenmesi ve ortaya çıkacak raporun kamuoyuyla tarafı, kamuoyuyla paylaşılması gerekmektedir. Bu Türkiye'de devletin işlerliğini göstermesi yanında Merkez Bankası'nın itibarında da bir nebze olsa bir düzeltme sağlayacaktır diye düşünüyoruz. Aksi takdirde Türkiye'nin bugünkü makro rakamları ve bunun Türkiye maliyeti hızla hızla daha da bozulma ve Türkiye maliyeti devam edecektir. Bakın Türkiye toplam O E C D, otuz yedi O E C D ülkesi içerisinde yüzde on dokuzluk faizle en yüksek maliyet yüklenen bir ekonomi konumunda. Türkiye'den sonra ikinci yüksek değer Meksika'ya ait yüzde dört ve otuz yedi ülkenin yirmi birinde faiz sıfır. Böyle bir ortamda yüzde on dokuzluk faizle bunu ticari krediye döndürdüğümüzde yüzde yirmi beşlik dünya liderliği çizgisinde bir faizle bu maliyetleri ekonomimiz ve Türkiye ve insanımız fakirlikle ödüyor. Fakirleşme sürecinin temel nedeni budur. Ve fakirleşen, gelirini kaybeden, iki bin on iki yılına göre gelirinin üçte birini kaybeden bir Türkiye var. Ve bunları bu anlamda sahiplenen, yöneten bir yol haritasına sahip bir Türkiye ne yazık ki yok. Bir diğer konu, yine kapanma sürecinde adeta Türkiye'nin en yüksek reytingli dizilerine dönen meşhur video gösterileri. Devletin dışında her şeyin olduğu ve Sayın Erdoğan'ın sessizce toplumda sıradan insanlar gibi seyrettiği bir süreç bu. Türkiye kapaklı bir ülkeye döndü. Kapaklı Türkiye. Yani kapağı açılıyor, sorun onun içine atılıp kapağı kapanıyor. Ne meclis, ne siyaset, ne yargı, ne de basın üzerinden toplum tarafından çözümlenmesi ve denetlenmesine, el sürülmesine müsaade edilmiyor.
Devletin en önemli güvenlik birimlerini de içine alan bu gerçekten üzüntü ve hayret verici bir şekilde toplumun izlediği konuda Türkiye Cumhuriyeti'nin, AK Parti'nin genel başkanı olarak değil ama Türkiye Cumhuriyeti'nin Cumhurbaşkanı sıfatıyla, bu sıfatla bu konu etrafında toplumu bilgilendirici bir paylaşım bulunmasını doğrusu bütün Türkiye beklemektedir. Bir başka konu ki çok önemli bir konu, içimizi yaralayan ve bayramı diğer sorunlarla beraber ama çok daha fazla anlamda kapkara eden konu Filistin meselesidir. Filistin'de yaşananlar özellikle iki, son iki hafta içerisinde olayların vardığı nokta kaygı vericidir. Filistin'de yaşananlar mazlum ve mağdur Filistin halkına yapılan zulme, Müslümanlığa karşı girişilen bir acımasızlığa, bunların çok üzerinde insanlığa yönelik bir katliama şahitlik etmektedir dünya. Peşinen bunu alkışlayan devletleri ve liderlerini şiddetle kınıyoruz. Ancak burada Türkiye'de baktığımızda telefon trafiğini aşan hiçbir eylemin, işlemin varlığına şahit olmadık. Sayın Erdoğan'ın dışişlerinin ve büro, <clears throat> saray bürokrasisine ait bir yol haritasının varlığını bilmek istiyoruz. Bu konuda meclis, parti grubu bulunan beş parti grubu ortak bir bildiri yayınlamış ve Filistin'de yaşananları, Mescid-i Aksa'daki olayları ve İsrail'i şiddetle kınamıştır. Şimdi Türkiye'de hükümet edenlerin ve bunun adına devleti temsil edenlerin düşüncelerini meclis olarak bilmek istiyoruz. Bunların yol haritasının varlığı haberdar olmak istiyoruz. Türkiye bu konuda çok basit yapabileceği şeyler var. Kendi inisiyatifiyle <clears throat> atabileceği adımlar var.
hiç başka bir dayanışmaya gerek olmaksızın Türkiye Cumhuriyeti Devleti olarak devleti olarak yapabileceği, atabileceği adımlar var. Bunlarla ilgili Sayın Erdoğan ve yönetiminin yol haritasını gerçekten görmek, paylaşmak ve ortak bir politika üretmenin doğru olacağına inanıyoruz. Çünkü Filistin konusu Türkiye'nin on yıllardır siyasetin üzerinde takip ettiği, bütün iktidarların sahip çıktığı bir konudur. Tabii bu arada Sayın Erdoğan'dan Doğu Türkistan'daki zulme karşı sessizliğinin nedenini de öğrenmek istiyoruz. Pekin'de yaptığı Çin'i ve Şangay mutlu bir diyardır sözünün biz Türkiye Cumhuriyeti vatandaşları olarak ezikliği içerisindeyiz. Bu konuda, bu konuda Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin ve milletinin boynu bükük kalmamalı, tarih önünde mahcup duruma düşmemelidir. Değerli basın mensupları, bu çerçevede, bu çerçevede Türkiye baktığımız, geldiğimiz noktada yanlış yönetiliyor kavramını aşmıştır. Yönetilemeyen bir Türkiye var. Ama şunu milletimizle paylaşmak istiyoruz. Türkiye bu fotoğrafı hak etmiyor. Türkiye'yi, Türkiye'deki bugünkü, bugünkü yetersiz yönetimin getirdiği durum Türkiye'nin hak ettiği durum değildir. Türkiye'nin gücü ve sahip oldukları fevkalade güçlü bir Türkiye kurmaya yeter. Güçlü Türkiye için birinci derecede elzem olan husus siyasal iklimin değişmesidir. Sayın Erdoğan, Sayın Genel, <clears throat> Sayın Erdoğan helalleşelim kavramıyla gündeme geldi. Sayın Genel Başkan Meral Akşener hanımefendinin tabiriyle Sayın Erdoğan unutmuş olabilir ama siyasetçi milletiyle kürsüde değil, hamaset üzerinden değil, sandıkta helalleşir. Madem helalleşme niyetiniz var, gerçekten milletin iradesine gitmek ve sandığa gitmek lazım. Zor durumdaki çiftçiyle, esnafla, işsiz gençle ve Türkiye'nin itibarının düştüğüne inananlarla, Türkiye'nin yumuşak karnının genişlediğini ve bu mahcubiyeti yaşayanlarla milletimizin kutlu iradesiyle helalleşelim diyoruz. Hepinize teşekkür ederim. Buyurun.
Biraz önce görüşünüzü dile getirdiniz. Bugün bir öneri dile getirildi. Libya ile yapıldığı gibi Filistin'le de deniz yetki anlaşması yapılmalı deniyor. Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Doğrusu, doğrusu Filistin'le ilgili Türkiye'nin öncelikle yapabileceği, İsrail ve Filistin'le bu konuyla ilgili yapabileceği adımlar var. Bunlar da çok Türkiye'nin kendi inisiyatifine dayanıyor. Başka bir ülkeye gerek duymaksızın. O nedenle mesela Türkiye İsrail'le ilgili bu Kürecik'teki biliyorsunuz üs var. İncirlik üslerinden istihbarat bilgileri veriliyor, sağlanıyor. Burada hizmetler veriliyor. Bunlarla ilgili tamamen Türkiye'nin kendi inisiyatifiyle alakalı. Bu konular başta olmak üzere ortada bir yol haritası görmek istiyoruz. Yani biz esasen biz esasen millet ağlarken ondan daha fazla ağlayıp ama iş yapması gerekirken kaybolan bir siyasetçi ve yönetim istemiyoruz. Eylem ve işlevsel anlamda görmek istiyoruz hükümeti bütün konularda. Bakın Meclis, Türkiye Büyük Millet Meclisi Filistin konusunda beş tane grubu bulunan parti hiç eksiksiz olarak bu deklarasyon yayınladı. Şimdi Türkiye Cumhuriyeti'ni yönetenler, Sayın Cumhurbaşkanı buradan aldığı güçle ne yapacağını kamuoyu önünde, kamuoyunun <clears throat> önünde biz talep ediyoruz. Tabii ki gelip meclise bilgi verir, paylaşır ve de bir yol haritası var mı yok mu anlarız. Ee, o nedenle e, yoksa yarın on yıl sonra da beş yıl sonra da aynı şeyleri söyleme durumunda olmayalım diye yapıyoruz. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin başkanı Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni temsil etmektedir. Yapabileceklerini söylemeli, söylemediğini yapmalı. Aksi takdirde telefon trafiğiyle Graham Bell'e teşekkürün dışında bir şey elimizden gelmiyor demek.
Efendim, bu öneriyi nasıl değerlendiriyorsunuz peki? Olabilir mi Libya modeli gibi deniz sağ
Bu, bu öneriler teknik öneriler. O nedenle bizim teknik arkadaşlarımızın daha ziyade konuşması, üzerinde çalışılması gereken konular, uluslararası ilişkiler. Türkiye'nin neler yapabileceği konusunda tabii bizim de bir ajandamız, bir gündemimiz var. Ama devletin gündemini ne olduğunu bununla örtüştürmek istiyoruz.
Efendim, e, eski C H P'li Dursun Çiçek'in bir açıklaması oldu. H D P'li bir iki bakan olabilir seçim kazanıldığı takdirde. Aynı şeyi Gürsel Bey de, Gürsel Tekin de ifade etti. E, sizin yorumunuz, değerlendirmeniz ne olur? Millet İttifakı Cumhurbaşkanlığı seçimini kazanırsa H D P'li bakanlar olabilir mi?
Sayın Çiçek bildiğim kadarıyla Cumhuriyet Halk Partisi'nin eski milletvekili. Gürsel Bey de yeni milletvekili. Ama Cumhuriyet Halk Partisi'nin milletvekilleri.
Türkiye'nin yarınlarıyla ilgili kendi tasavvurlarını konuşuyorlar, görüşüyorlar ama bunların <clears throat> bizim penceremizden görüldüğü bu değil. Bizim kendimize ait tasavvurumuz var, kendimize ait düşüncelerimiz var. Bu tasavvurlarımızı, düşüncelerimizi bugün ve zamanı geldiğinde Sayın Genel Başkan ve parti yetkilimiz tarafından dile getiriliyor. Biz henüz böyle bir e, e, tasavvurun <clears throat> sahibi değiliz ve de e, böyle bir tasavvur gündemimizde yok ve de e, gündemimiz daha insanımızın sorunlarıyla alakalı. Türkiye'nin gündüz yaşananlarıyla, insanımızın yaşanan, yaşadıklarıyla gece medyada konuşulanlar arasında bir irtibat yok. Bu irtibatı kurma peşindeyiz. İnsanımızın sorunlarını Türkiye'nin gündemine taşıma peşindeyiz. Seçimle ilgili konular elbette bizim de gündemimizde ama bunlar Sayın Çiçek'in <clears throat> ve diğer saygıdeğer milletvekili arkadaşların kendi kişisel görüşleridir. Ee, bu, o nedenle kişisel görüşte herkes bildiğini ve istediğini Türk söyleme durumunda. Ee, bizim kendi bildiklerimiz, kendi tasavvurumuzun bunlarla bir alakası yok. Bizi bağlayacak bir yanı da yok. Ben teşekkür ederim arkadaşlar. Peki, sağ olun.